Ay kızlar. Geçen bir tane magazini izledim. Kız bu bir tane eskiden bana hediye atan bir kadın vardı. Adını burada söylemeyeceğim. Kız bu kadın herhalde şeymiş, e, evliymiş. E, Dejavu'yla da sevgiliymiş. Sonra bunlar grup murup mu yapıyormuş neymiş? Ay ben şok oldum. Geçen bir tane magazinde izledim. Bir de diyordu ben bekarım. Ay. Kız ben daha neler duyacağım. Ne rezil insanlar var. Ay ne biçim insanlar var. Bir tane hani bana hediye, hatta ben ona küfür müfür ettim, hatırlıyorsunuz bir ara. Kız ben şok oldum. Ay utanmaz kadın seni bir de bir de geliyordun namuslu ayaklarına yatıyordun. Ay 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 ay. Ay bir de gelip burada yanımda namuslu ayaklarına yatmazlar mı benim yayınlarımda? Kız ben ismi S harfiyle başlıyor. Kızlar ben de ne bileyim ben şok oldum. Evliymiş meğerse işte dörtlü beşli gruplar mı ne falan filan öyle şeyler. Ay geçen yayında izledim, şok oldum. Nur teşekkür ederim Nur. Kurban verene sağ ol aşkım, çok teşekkür ederim. Kızlar bir de gelip bana neler söylüyordun. Bir de insan, bari insanlar namuslu ayaklarına yatma. Namusluysan namuslu ayaklarına yatın. Ne bileyim yani. Ben şok oldum. Bir yayında söylüyorlardı. Ay bir tane magazinde izlediniz mi siz onu? Evliymiş bir de diyordu ben bekarım. Bir de millete demiş ki ben bekarım. E niye bacım evliyseniz deyin ki evliyim. Niye millete bekarım diyorsunuz ki? Evliyseniz deyin ki evliyiz. Niye insanları kandırıyorsunuz yani? Ayıp değil mi? İnsanın kocasının olması kötü bir şey mi? Terbiyesizler. Terbiyesiz no. Terbiyesiz no eyvallah. Terbiyesiz no.